Arkadaşlar merhabalar. MHS Revize kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomun konusu bu Broadway'lerin orijinalinde bulunan cam düğmelerini, cam düğme tuşlarını kapı üzerlerine almak. Çok bir zorluğu yok. Bunlara aynı bağlantıların arkasındaki bağlantılar var. Neden böyle yaptığının üzerinden anlatıyorsun diye soranlar olabilir. Çünkü arkadaşlar şimdi biz profesyonel bir usta değiliz. Yani yapıp hani videoyu yaparken çekersem aksilikler olabilir, video uzun olabilir. O yüzden de ben yapıp en son kullandıktan sonra yani 2-3 aydır kullanıyorum. Yani bir sıkıntısını görmediğim için şu an garanti bir iş olduğu için o yüzden size de hani yanlış bir şey aktarmayayım diye ondan uğraşıyorum. Demek istediğim şu, bunun arkasındaki 5 tane kablo bulunur tuşların. 5 tane kablonun biri bunu içindeki ampulü ışıldatması için, ikisi eksidir, biri artıdır. Pardon, şimdi biri hatta renkte hatırladığım kadarıyla iki tane yeşil vardı. İki yeşil indirme ve kaldırmayı yönlendirir. O da hatta iki uca takılır. Bir alta soketin en alt girişi ve en üst girişine indirme ve kaldırma yönlendirme tuşlarıdır, kablolarıdır. Ortada elektrik gelir. Siz bunu kontrol kalemiyle de kontrol edebilirsiniz elektrik gelip gelmediğini. Hangi kablona elektrik geldiğini diye söyleyeyim. Bazı tuşlarda belki oynama olduysa arabanızda, soketlerde ya da kablolarda diyeyim. 3. Bir tanesi içindeki ampulü yakan, ışığı yakan, farı yakınca da onun ne, o kablonun da o olduğunu nasıl emin olabiliriz? Farı yaktığınızda kontrol kalemiyle ucunu tutun. Kontrol kaleminizi eksiye bağlayın. Bakın eğer elektrik kontrol kaleminizdeki ışık yanarsa bu far kablosudur. Kaç oldu? 2, 3, 4, 5 olması lazım. Bir tanesi de eksidir arkadaşlar. O da artının bir yanı, ya üst yanı ya alt yanındaki kablo da eksidir. Bunlardan aynı. Şimdi bunlar şu tuşlar 4 tanedir. 4 girişlidir. Bu tuşlar 5 girişlidir. Bunun nedeni de bu tuşlar, yani eski Broadway'in orijinal tuşlarında far kablosu gelir. Ayrıyeten bunların ise ana artı elektrikten alır içindeki ışığı.
Yani arkadaşlar buradan far kablosunu iptal ediyorsunuz. Far kablosu da maviydi. Yani far yakınca içindeki ampulü yakan kablodan bahsediyorum. Onu o mavi hatırladığım kadarıyla orijinalinde mavi olarak geliyor. Mavi iptal ediyorsunuz. Diğer 4 tane 4 kablodan buradan taban halısının altından bir sağa, şu plastiğin de altından ben öyle getirdim. Buradan şöyle göstereyim tekrar. Buradan altından taban halısının altından dörder kablo. Yönlendirme kabloları, iki yeşil yönlendirme kabloları, artı eksi ve aynen artı eksi ve yönlendirme kabloları. Şu plastiğin altından getirdim. Şimdi körüğün içinden de getirdiğimi göstereceğim arkadaşlar. Bir kablolara aynı ebatta, aynı kalınlıkta olmasına özen gösterin. Çünkü ben o hatanın içindeydim. Bayağı da biraz fark ettim, yani geç fark ettim. Camlarım yavaş kalkmaya başlamıştı. Ben de acaba hani kablolar uzun olduğu için ne? Hani camın yavaş kalkması falan sebep oldu diye düşünürken burayı bayağı uğraştım. Buralar falan söküldü. Komple sökmeniz lazım bu orta göğsü. En sonunda kabloları ince, yani aynı kalınlık değil de ince kablolarla döşediğim için camları yavaş kaldırmış oluyordu. Yani sizde de öyle bir sorunla karşılaşırsanız bilginiz olsun. İnce kablo olması, yani kablonun ince olduğundan da olabilir camın yavaş inip kalkması. Ondan sonra sol taraftan da göstereyim. Aynı şekilde. Şimdi sol tuşu sol camı kontrol eden tuştan sol taraftan getirdiniz. Sağ tarafı kontrol eden de sağdan 4 tane kablo götürdünüz. İki tarafın da körüğünü göstereceğim. Taban halısının altından getirdiniz. Şuradan şöyle. Burada plastiğin altından geçişler var. Daha önce de hatta bu kapı kilit kabloları var. Onun geçişlerinden geçiriyorsunuz. Aynı onunla beraber bu körüğün içinden biraz zor geçiyor arkadaşlar. O da nasıl geçirirsiniz? Bu körüğü buradan tabii şu giriş, kapı girişi ve kolon girişine çıkarın bağlantılarını. Bunu düzleştirmeye çalışın. İçinden bir tane uzun bir mil geçirin. O milin de ucuna şu yeni kabloları getirdiğiniz kabloları bağlayın. O mili çektikçe bu körün içinden çıkmış olur. Daha sonra buradan getiriyorsunuz. Ben bu tuşları nereden aldım? Benim Broadway'in arka camları da otomatik. Onun Invens marka cam otomatikleri var. Manueli otomatiğe çeviren. Ben onların kutunun içinden çıktı. Ben bunları o kutunun içindekileri önlere taktım.
Şöyle diyeyim. Burayı da arka camları kontrol etmek için taktım. Bunu da ayrıyeten bir videoda anlatacağım. Konumuza gelirsek tekrar buradan getirdik. 4 tane kabloyu. Şimdi şöyle ben soket bağladım. Şu tuşu şurası normalde çift tuştu. Ben buradan kestim. Kestiğim kapağı da ek yaptım. Ek yaparak burayı kapattım. Şimdi bu tuşun içinde soket, tabi bunlara hepsine soket alacaksınız. Bir tuşa soket, bir de bu tuşun kablosundan buradaki kablonun birleşim soketi. Giriş ve dişi ve erkek olarak. Bu soketleri de döşemenin altına korsanız hemen şuraya. Döşeme biraz kabarık olur. Döşemenin içine camı da inip kalkmasına engel olmayacak şekilde kapı içine koymanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi buradan gelen kablonun 4 tane kabloya dişi soket, bundan gelen kabloya da erkek soket alarak bu işi böylelikle bitirdim. Herkese iyi günler.